Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gitar kanalıma video, ilk videom. Gördüğünüz gitarın bölümlerini öğreneceğiz. Hadi gelin öğrenelim. Sonra bir biraz belki gitar çalarız. Gördüğünüz bakın. En üstten başlayalım. Burgular. Şu an not yaptığımız şeyler var ya, burgu denir. Ama onun yanında bir dakika. Burgulara onun da ses kulakçıkları denilebilir. Ses kulakçıkları diyelim ya. Ve şu akort yaptığımız yerin ismi. Head shot stock. Neyse, orayı ben pek bilmiyorum. Orayı ben o kadar önemsemiyorum. Şurası var ya bakın. Gitar şu üstündeki beyaz ince yer. Orası üst eşik. Evet, üst eşik. Şu parmaklarımızın bastığı yer buralar. Bakın şu hani var ya böyle böyle böyle. Bunlar. Onlar parmaklarımızın bastığı yerler. Fret deniliyor. Ya, tabii oldu, çok olduğu için fretler. Buraya boyun deniliyor ya da klavye denilebiliyor. Buraya komple. Bakın. Burada gövde. Ses hölü alt eşik. Alt eşik dediğimiz yer şurası. Ve köprü denilebiliyor. Burada köprü pinleri. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar yani. Hı. Gitarın bölümleri bu. Gitarın bölümlerini öğrendik. Şimdi gitarımız e, ne gitarı ismi neyse, klasik gitar gitarımız.
Ee, ve kanalım, kanal da var. Böyle ismini yapacağım. Ses öyle. Ses deliği doğrusu. Biz öyle derler. Ses söylüyor boş verin. Burası ses deliği. Ses eşiği. Olabilir. Ses deliği daha mantıklı. Ee, bu arada bu videomuz arkadaşlar bu kadar. Şimdi ikinci video gelecek. Bu videodan hemen sonra ikinci videoya başlıyorum. Bilginiz olsun. Beğenip abone olmayı unutmayın. İşinize yaradıysa görüşürüz ve bay bay.